Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skyblock serimizin 11. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla Skyblock serisi istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik yani gördüğünüz gibi tilkimiz orada, hava kararıyor, bir gidip hemen uyuyalım yani. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde uyandık ve tatlı köpeğimiz burada bekliyor abi. Şuradan hemen eşyalarımızı alalım gerekli olan. Şuradan bir kazma alacağım. Bu arada bizim buz neredeydi abi? Ha, tam buradaymış. Bu arada arkadaşlar şu buz yani normalde araştırdım. Yere koyunca kırılıyormuş. O yüzden sizlerle birlikte şimdi deneyeceğim onu. Ama öncelikle gidip bir kasemizi alalım abi. Kaseyi almadık. Bu arada ağaçlar falan büyüyor. Güzel. Evet, şuradan hemen kasemizi alalım. Evet arkadaşlar, kaseyi aldım ve yemek alacağım biraz. Bu arada yani 1.8.9 PvP'si hızlı vuruyorum biliyorsunuz ben. Yani alışkanlık ama yavaş vurmaya çalışacağım artık bundan sonra. Bu arada 1179 blok olmuş. Hey maşallah. Şimdi kutup ayısı. Senin için de takipçilerimiz kapı yap abi çıkamaz demişsiniz. Kapı yapacağım bunun için. Abi şu buzu kırsam mı? Bir de şey çıkmazsa çok kötü olur. Şu suyu bir yere boşaltalım da. Şimdilik geçici olarak nereye boşaltalım? Şuraya boşaltalım aynen. Tarlada dursun. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte şahit olacağız. Bu arada şu buz kırılırsa bile şey yapacağım yani. Bu bloktan sonra çıkıyormuş. O yüzden evet. Kırmaya hazırlanıyorum. İşte bu.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Arkadaşlar sonunda be. Abi sonunda suyumuza kavuştuk be. İki tane suyumuz var artık arkadaşlar. Tarlamızı artık güzel bir şekilde şekillendirebiliriz. Aklımdan neler neler geçiyor bilemezsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane daha su kovası yapmamız lazım da su kovamız sanırım bir tane. Abi su kovamız işte bu be. İkinci suyumuzu kaybetmememiz lazım. Şimdilik şunu şuraya koyalım da abi şimdi deniz eşyaları çıkıyor. Prizmarin aklımdan geldi. Şu alt kat yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bu bölümümüzde. Yani hayvanlara falan şey yapmamız lazım. Jacuzzi'li falan şeyler yapabiliriz. Belki nereye yapabiliriz abi? Şu tarafa falan yapabiliriz belki. Akvaryum gibi şeyler yapabiliriz. Ne akvaryum? Evet, kafamız karıştı. Aslında kutup ayısı falan çıktı ya, bir saniye. Karlarımız da var. Düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz yoksa? Abi şu tarafa karla ilgili eşyalar yaparız. Yani yer yaparız. Şu tarafa da akvaryumla ilgili bir yerler yapabilir miyiz? Abi efsane olur bence ya. Ciddiyim bak, aklımdan geçti. Çok güzel şeyler düşünüyorum. Evet arkadaşlar, biraz kazalım. Biraz da önce bir ağaçlara gidip keselim de balta almamız lazım. Bu balta bize yetmez. Demirimiz 15 taneymiş abi. Demirimiz varmış. Çok iyi. Buna bir balta yaparız. Demir balta. Şöyle öncelikle bir balta. Şöyle bir tane de kova. Tamam abi, efsane. Şunları hemen koyalım. Evet arkadaşlar, gidebiliriz. Eşyalarımı aldım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız sevinirim yani. Oy sen nesin be? Ağaçlara bak maşallah maşallah. Nazar geçmesin. Çok iyiler. Baltamız kırıldı, güzel. İyi ki demir baltamız var. Canavar gibi hızlı hızlı kırıyor. Şak diye. Evet arkadaşlar, ağaç kesme işlemini bitirdim ve bu abi şeyde tilkinin ağzında yine şey var ya, ağaç var.
Ayıp değil mi tilki? Bizim yani dikeceğimiz ağaçlar sen ağzına alıyorsun. Gidip bir şeylerde ağaç var mı bakalım da oraları yenilerini ekelim. Evet güzel, 11 tane meşe fidanımız varmış. Hey maşallah. Evet hemen şunları dikelim. Yeniler de çıkmış, çok güzel. Evet arkadaşlar yeni ağaçları diktim ve tarlamızda yani maşallah büyüyor. Elma falan düşüyor buralardan, güzel. İsterseniz hemen bunları koyup ve yapmaya başlayalım yani. Çok heyecanlıyım açıkçası ben de yapabileceğiz mi diye. Evet şunları önce böyle hemen oduna çevirelim. Şöyle yarım blok. Evet böyle de bolca bir çit yapalım yani. Pek fazla bol olmasa da biraz yaptım arkadaşlar çit. İsterseniz hemen yapmaya geçelim. Önce bir yemek alalım bu arada. Nice. Evet arkadaşlar şimdi yapmaya geçeceğim ama açıkçası nasıl yapsam emin değilim. Nasıl yani, nasıl emin değilim onu söyleyeyim. Şuradan mı acaba gitse yol yoksa şuradan mı açılsa ondan emin değilim. Şu tarafa doğru 15 blok yapmıştık. Ortasını bulamayabiliriz yani. Ne bileyim kırsam mı buradan bilemedim. Evet arkadaşlar kararımı verdim ve şuradan yapacağım. Yani kapılarını buradan yapacağım. Burada yaratıklar falan gelirse yol yanlışlıkla kapılarını falan açarız. İsterseniz hemen geçelim. Şuradan hemen başlayalım. Bu arada abi bu bir saniye buralarda şey yapmamız lazımdı. Kapı yapmamız lazımdı. İlk o aklımıza geldi. Hemen onların bir şeylerini ayarlayalım. Kapılarını. Hazır nasıl olsa koyunlarımız çoğaldı. Onların yünlerini alırız. Yünleri makasla mı alıyorduk? Tam hatırlamıyorum abi de. Onları kırpmak için sanırım makasla alıyorduk ya, bir deneyelim. Bu arada hazır buğday varken de onları bir çiftleştiririz belki. Gidelim hemen. Evet deneyelim. Evet güzel güzel güzel. Nice nice nice. Abi yün oldu, orada kaldı da güzel, en azından şey yapıyormuşuz. İkişer üçer tane veriyor. Çok iyi abi. Çok iyi. Abi az önce ne oldu orada? Normal ineğe nasıl dönüştü bunlar? Çok ilginçti cidden. Bir an dedim ne oluyor? Evet şuradan hemen gidelim. İneklerin olduğu yere. Bunlar şimdi dışarı falan çıkar. Şöyle yünler toplayalım. 8 tane yün var. Çok iyi abi, çok iyi. Şöyle şu ineği de çevirelim. Abi böyle olunca garip görünüyor inekler. Neyse şunları bir çiftleştirelim hemen. Şimdi öncelikle koyunlara öncelik vermemiz lazım. Şöyle tamam. Bir saniye, biz nasıl dışarı çıkacağız, tamam mı? Neyse şöyle rastgele verelim. Zaten bolca var. Zaten de olacak. O yüzden sıkıntı yok. Beyler çıkmayın dışarı, tamam. Abi burada yine akşam oluyor, o yüzden hemen gidip uyumamız lazım. Evet akşam oldu ve yaratıklar da ortaya çıkmaya başlamış. Hemen gidip uyuyalım. Evet sabah oldu ve şunları hemen bir yarım şeye çevirelim. Gerekli olduğunca aldım, 6 tane var. Yeterli herhalde bunlar. Umarım yeter. Şimdi bunların kapılarını bulmak kaldı geriye. Evet güzel buldum. Şurayı kırıp burayı da çit koymamız lazım ama bu biraz belki zor olabilir. Çünkü çıkartmamamız lazım. Evet aynen güzel koyduk. Çekil dostum, tamam. Buradan artık gidip çıkabiliriz. Acaba tavuklar çıkabiliyor mu? Onu nasıl deneyeceğiz abi? Acaba tavuklar oradan çıkabiliyor mu? Şimdi deli sorular kafamda yine duracak. O zaman bir deneyelim bakalım tavuklar çıkabilecek mi diye. Yem falan götürelim. Hazır yanımızda da bulunsun. Belki ihtiyacımıza görür. Havuç da alalım. Evet arkadaşlar bakalım deneyeceğiz çıkabilecekler mi diye. Elimde havuç aldım şimdilik. Çıkabiliyorlar mı?
Yok, çıkamıyorlar sanırım. Aynen aynen. Tamam, orada kaldılar. Şimdi sırada tavuklar var. Tavuklar bakalım siz çıkabileceğiniz mi? Tamam güzel, siz de çıkamıyorsunuz sanırım. Evet arkadaşlar yaptım şeyi. Güzel bir şekilde oldu. Aynı şekilde buraya da uygulayacağım. Evet arkadaşlar burayı da ayarladım. Artık kapıları en azından belli. Yani o yüzden artık ben girebileceğim ama onlar çıkamayacak. O yanı güzel oldu. Zaten çıkmalarına da onların gerek yok artık. Şimdi buraları yapacağım. Hızlı bir şekilde isterseniz geçelim. Evet arkadaşlar alanı yaptım. İyi ki yani blok yetti. Şimdi çitleri koyacağım aynı şekilde. Evet güzel, çit işlemi de bittiğine göre şimdi geriye kutup ayısını buraya sokmak kaldı. Onu nasıl yapacağım açıkçası hiç emin değilim. Artık ittire ittire koymaya çalışacağız. Kutup ayıları acaba ne yiyordu abi? Balık yiyor diyor biliyorum da. Balık var mı bizde? Sanırım yok. Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar ittire ittire buraya koymayı başardım. Nasıl yaptıysam açıkçası kendimde ben de bilmiyorum nasıl yaptığım hakkında. Güzel oldu. Artık soğuk hayvanlar burada duracak, öyle söyleyeyim. Karı falan ekleriz şuralara. Hatta ekleyelim zaten karımız çok. Şuradan bayağı bolca var zaten, güzel. Kardan adam şimdilik yapamadığımız için böyle yapacağız. Evet arkadaşlar bol bir şekilde yaptım. 42 tane karımız oldu. Bunları hemen isterseniz gidip koyalım ve videomuzun sonuna gelelim. Acaba benim düşündüğüm şey şunun üstüne, bloğun üstüne koyulabiliyor muydu? Ha tamam, iyi koyulabiliyormuş. Bunları kırarken kırınca alabiliyorduk zaten, o yüzden sıkıntı yok. Güzel. Abi vay be, yetmedi cidden. Ciddiyim, yetmedi. Gidip yenilerini yapmamız lazım. Tamam. Evet bir 48 tane daha yaptım. Güzel. Hemen şunları da koyalım. Evet arkadaşlar bitirdim ve bence bayağı güzel oldu. Kutup ayısı da sevinmiştir değil mi dostum? Evet kutup ayısı bizimle konuşmuyor. Neden konuşmuyorsun kutup ayısı? Abi adamın arkadaşı yok. Arkadaşı olsa konuşacak da neyse. Evet arkadaşlar isterseniz hemen geçelim. Evet arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bu bölümümüzde kutup ayısına ev yaptık ve evi bence gayet güzel oldu. Kendi habitatı mı diyeyim? Habitatına yakın bir şekilde yapmaya çalıştık. Artık yollarımız en azından daha açık olacak ve kutup ayısı en azından geçişleri zorlaştırmayacak. Umarım bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bölümü beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.